Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz abi. Ben biraz farmladım. Kozay falan yaptım abi, öğrendim. Evin şekli de aha böyle bir şey çıktı aga. Fena değil yani. Şöyle bir dönelim etrafında. İki giriş yaptım abi. Bir arkadan bir de yandan. Güzel oldu abi. Bayağı güzel oldu abi. Oo, deri komayı unutmuşum aga. Deri komayı unutmuşum abi. Sen komple ver hacı sen bunu bana. Hı. Benzin yapsın abi bu bize. Çoğu şey öğrendim ama biraz farmlamak lazım aga. Şunun için de istiyor abi bizde. Metal. Metalimiz var ama şöyle bir artık başlayalım aga bir hayvan. Oo, hava yarıyor birader. Yağmurlu bir kış günüydü. Ortalık çok karışıktı kardeş, kardeş. O ne abi? Bu arada modları bayağı bir değiştirdim abi yine. Aga onlar suyun içinde ne geziyor lan? Yok mu abi şöyle değişik bir hayvan? Hemen demleyelim abi. İyi abi, üzerimize kozayı almışız. Sıkıntı büyük abi. Bu ne lan, kurbağa mı? Kaç tarponu var abi? Ben bunu bayıltırım aslında. Aga ben şunu bayıltırım ya.
Oha! O ne lan? Aga! Sen nesin oğlum? Abi üzerine nasıl zıpladı lan o öyle? Vay hayvan öyle hayvan. Kaçma lan, et lazım. Abi bu ne böyle? Bildiğin uçtu lan bu. Aga sen fenasın. Aga biz kurbağa, şu kurbağa abimize yiyor mu demek hiç? Lan sekme oğlum, sekme. Seke, vallahi seke seke vururum bak. Aga hayvan işlemiyor lan. Nereye gidiyor lan benim vurduğum bu ok? Hı? Lan! O nasıl bir dil? Üstümü parçaladı abi hayvan herif. Aga hayvan var ya harbi gidiyor daha. At abi şunları. Ops. Bayıldım abi. Hayırlı olsun. Hayırlı işler. Bari çay içeyim aga, ne yapayım? Fena bayılttı abi. Neymiş abi bu? Zepufu. Oo kardeş. Sen ne yiyorsun kardeş? Sen şu kibullardan yer misin kardeş? Kardeş, kardeş. Yiyor mu kardeş? Yemiyor mu kardeş? Bu bundan yemeyecek abi, anlaşıldı. Uyandı mı lan bu? Buna direkt binebilemiyoruz değil mi? Yok abi, binilmiyor. Şunu ben bir alayım aga. Yalnız fena abi. Yalnız o nasıl bir uçmaydı lan öyle. Dur abi, onun elini yapacağız şimdi de şunu. Bu ne istiyor abi? O normal. 5 tane uyanıyor o zaman abi. Ups, yok koçum. Güzel abi. Gel lan buraya. Bufo.
Yalnız şu et alayım aga. Et sıkıntısı çekiyoruz. Yok mu abi? Yorumda arkadaşım biri yeni bir dino geldiğini söyledi ama. Aga ilk bölümlerde şu yavruyu görmüştük, hatırlıyorsunuz değil mi beyler? Ne yapalım, şunu bir demlemeyelim mi? Gel lan buraya. Kertenkele yavrusu. Sana demeyi yer misin? Yiyorsun. Ama çok vuruyor mu abi? Çok vuruyor. Çok vuruyor, çok vuruyor. Aga. Aga. Abi ona hiç bulaşmayacaktın. Aga yatak atmamışız. Haydi bari. Fena abi, fena. Harbi diyorum, fena aga. Biz niye yatak atmamışız abi, onu anlamadım. Ulan koskoca ev yapıyorsun, yatak atmıyorsun aga be. Abo. Aga fena. Fena abi. Yalnız abi gene fena kırdılar bizi ha. Aga be. Abi çok uzakta doğdu ya. Abi burada da ölmek gerçekten sıkıntı. Sıkıntı abi. Bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Ayın 15'inde bir etkinlik yapacağım. Abi o ne öyle? Neyse aga. Bir etkinlik yapacağım. Katılmak isteyenler 15'inde bir videoda zaten açıklama yapacağım. Ona göre katılmak isteyen arkadaşlar katılabilir abi. Ya sadece Steam Key cüzdanı vereceğim. Zaten açıklama yaparım abi. Ona göre de katılmak isteyen arkadaşlar katılır abi. Aga yalnız fena düştük be. Keşke bulaşmasaydık aga biz ona. Buradan direkt zıplayalım mı abi? Ölmeyiz değil mi lan? Şuradan atlarsak ölmeyiz abi.
Hani bir ara denizin dibine çakıldım dedim ama. Abi. Ferah. Oh, serinledik ve iyiydim. Bizim ev nerede aga? O değil de yalnız fena kemirdi aga bizi kurt. O nasıl bir şey anlayamadım. Oh. Burada adam buldum lan beni. Bas git lan. Oğlum bas git bak. Suda daha hızlı gidiyor abi o. Anlaşıldı. Geliyor mu lan hala? Aga götümüzden götürdü yemin ediyorum. Hayvan değil tam bir katliamcı abi. Şuradan bir kaçarsak aga. Şuradan da sağ salim bir çıkarsak bugün de ölmedik deriz abi. Yalnız aga fark ettim. Videolarda her bölüm muhakkak ölüyoruz abi. Buna bir çare bulmak lazım aga. Lan ne baş belasıymış ya. Biz nerede öldük abi onu da bilmiyoruz ki. Şu karşı taraflarda bir yerde öldük büyük bir ihtimalle. Aga be. Abi ben o zaman videoyu durdurayım. Geldiğimde başlatırım abi. Evet arkadaşlar. Cesetimi buldum. Ve delikanlılar burada abi. Ben ellerini falan yaptım. Bir deneme sürüşü yapalım abi. Oba, uçuyor bu. Bu ne abi? Sol tık dil uzatıyor aga. C'sinde bir şey yok abi. X'te de bir şey yok. Zıplama tuşuyla, space tuşuyla zıplıyor. Meyve falan topluyorum abi. Dille. Hayır aga. Ups. Yalnız güzel zıplıyor abi. Hayvan yok mu aga? Şunu bir dinleyelim abi. Gel lan buraya.
Şey vuruyor aslında abi bu. Bunu parça olarak da kullanabiliriz. Bakayım abi. Fena değil aslında. Buna biraz da level kasılırsa aga bu iş görür biraz. Kaç level abi? 140. 140'ı bu kadar zor öldürüyorsa sıkıntı büyük abi. Öl lan. Bildiğin dil atıyor lan. Seni dilci manyak. Fena değil abi. Dillerim bebeğim. Değişik bir hayvan abi. Bildiğin uçuyor lan. Kanadı yok meleğin. Hayırdır yiğidim, beni mi yakalayacağım? Tırmı taktırdım yiyem mi? Oo, orada boğuşuyorlar. Uçan kurbağa. Kaçlun. Uçuyor abi bu. Bir kıtadan bir kıtaya. Evet arkadaşlar, fok balıkları çok yalnız. Ups. Usta nasıl gidiyor acaba? Oo, oo. Yavaş aga. O kadar hızlı değil. Abi benim en çok merak ettiğim hayvanlardan birisi şu. O zaman biz bunu buraya salalım abi. Burada takılsın.
Sen burada kal. Aga işte bizim fırlatma. Bu felaket abi. Bu acayip bir zıplaması var aga. Bakacağım şimdi buna. Obi. Sol klokla bildiğin uçuyor abi. Dur bakayım şunu. Daha yükseğe zıplayabiliyor mu abi? Oo. Yalnız az vuruyor abi. C'de bir şey yok abi. C vuruyor ama nasıl vuruyor çözemedim abi. Fena değil abi bu da. İş görmez ama. İş görmez aga. Çuuu. Uçuyor abi bildiğin ya. İşte baksana. Uçan kurbağa. Bildiğin uçan kurbağa abi. Bir fotoğraf alalım aga. Kapak fotoğrafı yaparız. Aga ben bunu akşama kadar zıplarım. Biz bunu buraya bırakalım abi. Bizim acil bir kıyafet yapmamız lazım aga. Metal öğrenmedik mi abi biz? Nasıl öğrenmedik lan? Aa, ayıp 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 kardeş. Aga unutmadan bir de yatak atalım. Harbi diyorum bir de yatak atalım abi. Demin öldük zaten, Allah'ımın tıttır ettiği yerden doğdurdu la bizi.
Üst kat atalım aga. Üst katta şuraya ahını bıraktım abi. Sen şunları al abi bir. Şunu, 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 şunu da al. Bana bir kıyafet yap abi. Aslında yapsak mı abi? Ama barut abi, barut. Barut sıkıntısı çekiyoruz abi. Barut durumumuz ne abi bizim? Kömür. Kömür, kömür. Kömürümüz var mı abi? Şunu versen bana, şunu da ver. 226. Nine'ini nine'ini mi arkadaşlar? Ne istiyor abi? Odun. Odun, odun, odun. Bir tane de bundan yap abi sen bize. Kaç olduk abi biz? 76. 82'de açılıyordu değil mi kimyager? Kimya. Aynen abi. Şu elektriği koyayım abi. Kaç dakika olmuş abi? 20 dakika olmuş. Güzel abi. 20 dakika. Yani şunda yemek yapılmıyordu değil mi? Ha, bunda da varmış abi kömür. Gerçi ben bunları kömür için koymuştum ama. Kömür yapsın diye.
Güzel abi, bir 100 daha. Fena değil. Kapat şunu aga. Kulakları tırtlattım be. Al tamam, yarısını sana vereyim. Şimdi kimyayı biz buraya koyarız abi. Oraya koyduğumuza göre de bırak kapının olduğu yer mi abi? Nereye geliyor orası? Şöyle köşeye döndüğümüz zaman tam oraya geliyor abi. O zaman şunu dışarı çıkmasın aga. Şöyle dursun bu. Böyle koyalım abi. Şunu şöyle koyalım. Hem üst katı algılasın hem bir şey alsın abi. Direkt tepeye koysam şunları algılar mı acaba? Güzel abi, bunları direkt aldı. Onu aldıysa şu diğerlerini de alır abi. Sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Burada şunlara tabi geriye kalmadı. Aga şunu kapat. Biz biraz saman toplayalım. Bir de şey yapsın abi. Biraz gübre yapsın. Diğer bölümlerde bir sera yaparız. Sera önemli aga. Sera önemli. Ya şuna mı atıyorduk lan biz samanı? Aga bunu atıyoruz da. Şey yapmayı unuttuk. Gübre için abi ne istiyor? Fiber 100 tane de çok istiyorum be aga. Harbi diyorum çok istiyorum oğlum. Kömürü kurtarabilir miyim? Aga kömürü kurtarmayayım ben ya. Barut lazım abi bana. Öbüründen yapamıyor muyum? Öğrenmedik mi abi onu?
Öğrenmişiz abi. Neden göremiyorum? Neden göremiyorum abi? Kömür istiyor. Öbürü yok mu lan? Ha buradaymış abi. Lif. Lifimiz var mı? Lifimiz var mı lifimiz? Kardeş. Kardeş. Ben bitmişim kardeş. Ben bitmişim mahuam. Mahuam, mahuam. Aga. 3 tane yapsak yeterli bize ya. Şimdilik 3 tane yeter abi bize. Bunları da şuraya yerleştireyim abi. Yerleştirebiliyor muyum? Ups. Şunu da şuraya atayım abi. Ben şöyle koyayım da düzen bozulmasın abi. Ne oluyor lan? Samanları dağıttı diyor. Dağıtmış mı abi? Güzel abi. 200-200 yollamaya başlamış. Güzel abi. Kaç dakikamız kalmış? 25 dakika kalmış arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Diğer bölüm görüşmek üzere.